Koronavirüs ve salgın hastalık döneminde oruç tutulur mu? Diyanet ve İslam kaynaklarına göre paylaşıyoruz. Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yapmış olduğu oruç açıklamasının ardından Diyanet İşleri Bakanlığı kaynaklarına ve İslami kaynaklara göre oruç tutulabilir mi? Hangi durumlarda ne yapılması gerekiyor sizler için inceledik. Diyanet İşleri Bakanlığı bugün yaptığı açıklamada Ramazan'ın yaklaşması ile birlikte koronavirüs salgını döneminde oruç tutulacak mı sorularına ilişkin yanıtlar verdi. Yapılan açıklamada, ibadetlerin toplu bir şekilde ertelenemeyeceğinin üzerinde durdu. Sağlıklı her müminin oruç tutması Allah'ın emriyle farzdır, ifadesini kullandı. Diyanet İşleri Bakanlığı'nın soru-cevap sitesinde salgın hastalık ve hastalık durumunda yapılması gerekenlerle ilgili kısımları sizlerle paylaşıyoruz. İslam dininde hangi durumlarda oruç tutulup tutulmayacağına ilişkin kaynaklar bulunuyor. Konuyla ilgili Diyanet İşleri Bakanlığı'nın tek başına alabileceği bir karar bulunmuyor. Muhtemel olarak Bilim Kurulu'nun da önerileri olursa yayınlanacak yeni bilgilerle önümüzdeki günlerde karşılaşabiliriz. Diyanet İşleri Bakanlığı'nın soru-cevap sitesinde ilgili bir başlık bulunuyor. Hastalığa yakalanma açısından risk grubunda bulunan kişiler ve Ramazan orucu. Ramazan orucunu tutmak, mükellef olan her Müslümanın yerine getirmesi gereken bir farzdır. Mazeretsiz olarak bu orucu terk etmek büyük günahlardandır. Kur'an-ı Kerim'de Ramazan orucunu tutmamayı mubah kılan mazeretlerden biri de hastalıktır. Bakara suresinin yüz seksen dördüncü ayeti, hastalık halinde orucun ertelenip sağlığa kavuşulan diğer günlerde kaza edilebileceğine izin vermiş, artık hiç güç yetiremez hale gelinir ise tutulamayan oruçların fidyelerinin verilmesi gerektiğini belirtmiştir. İslam alimleri, tutulması halinde hasta olunması veya hastalığın artması yahut uzaması ihtimali varsa onun da bu kapsama dahil olduğunu ve bu durumda orucun ertelenebileceğini söylemişlerdir. Dolayısıyla oruç tutması halinde hasta olacağı doktor tarafından bildirilen kimse de hasta hükmündedir. Nitekim fakih sahabilerden Abdullah B. Ömer, R A, gerek kendi sağlık gerek bebeğinin sağlığı hususunda endişesi olan hamile kadınların oruç tutmayabileceklerini ifade etmiştir. Muvatta, Siyam elli iki. Buna göre oruç tuttuğu takdirde salgın hastalıklara maruz kalma ihtimalinin yüksek olduğu doktoru tarafından belirtilen kişi, Ramazan orucunu daha sonra tutmak üzere kazaya bırakabilir. Zira Yüce Allah, C C, oruç ayetlerinin devamında, Allah sizin için kolaylık ister,